Hipertansiyon tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en önemli sağlık problemlerinden biri. Bunun nedeni de çok sık rastlanması. Birçok araştırmada, ülkemizde de yapılan araştırmalarda normal nüfusun yaklaşık üçte birinin, yani on beş milyondan fazla Türk insanının aslında hipertansiyonu olduğunu göstermekte. İşin kötü tarafı birçok insan tansiyonun yüksek olduğunun farkında değil. Problem buradan kaynaklanıyor. Eğer tansiyonun yüksek olduğunun farkına varılsa, ölçülse, işaretler dikkate alınsa, tedavisi hem ilaçla hem de ilaçsız yöntemlerle aslında mümkün olan bir durum. Hipertansiyonun kötü sonuçlarını engellemek için mutlaka ilaçsız tedaviyle başlayarak hastanın kendi çapında alması gereken bazı önlemler var. Yeme içme alışkanlıkları, hareket, egzersiz bunların en önemli noktalarından biri. Hipertansiyonun farkına vardıktan sonra, yani olduğunu öğrendikten sonra yaklaşık insanların yüzde altmışında iyi bir yaşam tarzı değişikliğiyle hipertansiyon tedavisi mümkün. Ama ileri evre tansiyonlarda, oturmuş tansiyonlarda mutlaka ilaç tedavisi kullanmak gerekiyor. İlaçsız tedaviden bahsetmek gerekirse, günlük yaşantıda aslında birazcık egzersizi artırmak bile büyük tansiyonda beş on milimetre civarında azalmalar sağlanabilmekte. Bu aktivite, hani günlük yaşamdaki aktiviteler otuz kırk dakikalık yürüyüşler şeklinde hemen her ortamda yapılabilecek, her an vakit ayrılabilecek düzeyde egzersizler. İşte salonlara gidilip, spor sahalarına gidilip illa egzersiz yapmak, ağırlıklar kaldırmak, yürüyüş bandında yürümek şart değil. beş on milimetre civalık bir düşüş de aslında birçok ilaçla elde edilen düşüşler. İlaçsız tedavide bu nedenle egzersizin çok büyük bir önemi var. İkinci önemli nokta tabii ki sigara. E, sigara içmeden ve sigara içtikten sonra tansiyon hastaları tansiyonlarını ölçtüklerinde e, en azından on milimetre civa fark ettiğini görecekler. Yani bir adet sigarayı yakıp içtikten sonra tansiyon değeri on milimetre civa, yani bir puan e, yükselecek. on dört olan tansiyon on beş, on beş olan tansiyon da on altı olacak. Günde yirmi adet, yani bir paket sigara içtiğini ortalama bir insanın düşünürsek yirmi kez tansiyon düzeyi aslında normal seviyelerin üzerine çıkacak ve kontrolü zorlaştıracak. Bir diğer önemli nokta egzersiz ve sigaranın yanı sıra yeme içme alışkanlıkları. Biliyorsunuz Türk halkı damak tadına önem veren, her şeyi lezzetli yemek isteyen bir halk. Bu nedenle de çok fazla tuz tüketiyoruz. Yani yemeklerimizde tuzu çok koyuyoruz. Ekmeklerimizde tuz çok fazla, konserve yiyeceklerde çok fazla. Bunları da maalesef fazla tüketmekteyiz.
Türkiye'de yapılan bir araştırmada ortalama tuz tüketiminin normal sağlıklı bir insanın on yedi gram civarında olduğunu saptamışlar. Yani günde on yedi on sekiz gram civarında tuz tüketiyoruz. İdeal önerilen tuz tüketimi ise yaklaşık beş ila altı gram. Dolayısıyla yaklaşık üç kat civarında fazla tuz tüketiyoruz ki tuzsuz yiyorum diyen, tuzsuz besleniyorum diyen insanların toplam tükettiği tuz miktarı ise on beş on altı gram. Aslında ben yemeğe tuz atmıyorum diyen insanlar halen çok yüksek dozda tuz tüketiyor. Tuz da direkt kan basıncını etkileyen bir faktör. Damarların cidarında büzülmeye sebep oluyor. Vücutta su miktarını arttırıyor. Damarların reaksiyonunu yükseltiyor. Böylece ciddi düzeyde tansiyon yükselmelerine neden olabiliyor. Tuzu azaltmak, ideali beş gramın altına inmek önerilen şey, önerilen doz. Kalp yetmezliği hastaları özellikle tansiyonla beraber kalp yetmezliği varsa günde iki üç gramlara kadar düşmek gerekiyor. on yedi on sekiz gram ortalama tüketimi düşünürsek oldukça zor bir rakam ama ulaşılmayacak rakamlar değil bunlar. Özellikle ekmeği azaltmak çok büyük bir tuz miktarından kurtaracaktır. Yemeklere az tuz koyarak pişirmek, masada tuz koymamak, konserve ürünleri, kutulu ürünleri az tüketmek, salamura ürünleri az tüketmek, cips, patlamış mısır gibi, tuzlu peynir, tuzlu zeytin gibi gizli tuz kaynaklarına dikkat etmek büyük, büyük oranda hipertansiyon hastalarına yardımcı olacaktır.